Kendinalyap nokta com olarak size sadece büyük güneş enerjili led aydınlatmalar değil, küçük modeller de sunuyoruz. Şöyle bahçenizi aydınlatacak hem dekoratif hem böyle sundurmanız ya da oraya koyabileceğiniz güneş paneli ayrı, led ayrı, güneş paneli üstünde olan birçok modelimiz var, sağlı sollu bahçe aydınlatma için. Şimdi bu yüz ledli bir modelimiz. Bu bizim modellerimizin hepsi üç modlu. Güneş paneli kapandığı zaman bunlar aydınlatmalarını verirler. Şimdi tabii güneş altındayız. Buradan modunu seçebiliyorsunuz. Aynı şekilde böyle bir modu, modelimiz var. Bu da gene üç modlu hem de sensörlü. Bu güneş paneli üstünde olan şöyle bir direği var. Böyle uzatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Gene ona benzer daha farklı bir modelimiz var. Aşağı yukarı aynı bir güneş paneli var üstünde. Şöyle bir modelimiz var. Gene güneş paneli üstünde. altmış ledli. Böyle en çok satan modellerimiz güneş panelini <clears throat> başka bir yere beş metre kablosu var şöyle. Altında da gene üç modlu. İsterseniz hareket sensörlü, isterseniz devamlı yanma modu olan, kimse yokken hiç yanmayıp birisi geçince yanan modu olan ya da az yanıp birisi geçince çok yanan modelimiz var böyle. İki farklı koblet bunlar kullanıyor. Gerçekten aydınlatmalar çok iyi. İçinde gene on sekiz bin altı yüz elli pilleri var. Böyle kamp için bir modelimiz var. Bunun da aydınlatması çok iyi. Buna isterseniz elektrikle de şarj edebiliyorsunuz buradan. İsterseniz e, <clears throat> güneş paneli de takabiliyorsunuz. Gene bu modelde bir watt modeli var bunun. Onu bağlayıp onu da takıp ayrı şekilde yapabilirsiniz. Bu da beş modlu. beş farklı modeli var. Modu var. Şöyle dekoratif ürünlerimiz var. Bu bunun yeşili var, amber rengi var, güneş gün ışığı rengi var. Ee, beyazı var, gün ışığı var. Şöyle küçük modeller var. Dekoratif. Bu da üstünü kapattığımız zaman yanıyor.
R G B bu da, her çeşit renk var üstünde. Kendi kendine dönüyor. Ee, bunlar şimdi gün, güneş batınca tekrar detaylı anlatımını bir sonraki videomuzda göstereceğim. Bu bizim sattığımız büyük güneş enerjili yüz elli watt, yüz watt o modeller değil de böyle daha ufak modeller istiyorsanız bu modellerimizi de tercih edebilirsiniz. Hepsini kendinalyap nokta com sitemizde bulabilirsiniz. Evet, şimdi gece karanlık çekimimizi yapalım. Şu an zifiri karanlık ortalık. Bu elli altı ledli modelimiz. Şöyle bir model. Gördüğünüz gibi aydınlatması gayet iyi. Diğer modelleri de alalım. Şimdi şöyle bir modelimiz vardı. Şimdi onu da şuraya tutarım. Burası karanlık. Gördüğünüz gibi gayet iyi bir aydınlatması var bu modellerimizin. Bu üç modlu. Şöyle bir modelimizdi. Diğer bir modelimiz gene buna benzer. Şöyle gene karanlık ortamımıza gelelim. Bunun da aydınlatması gayet iyi. Böyle oturduğunuz yeri her şeyi görücü gösterecek şekilde rahatlıkla aydınlatacak bir model. Bu da üç modlu gene. Diğer daha küçük modellerimiz vardı. Onları da göstereyim. Onlar da şöyle bir model göstermiştik gündüzde. Gene karanlık alana geçelim. Bu küçük modeller bile aydınlatması gayet güzel olduğu alanı çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Küçük olduğuna bakmayın, gerçekten çok parlak yanıyor. Gene buna benzer bir modelimiz daha vardı. Bu da üstten şu. Bu da altmış ledli model. Şöyle karanlığa geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi aydınlatmaları, parlaklıkları o bölgeyi tamamen aydınlatıyor. Gene böyle bir yüz ledli modelimiz vardı. Şöyle. Bu da üç modlu gene. Bu da kendi küçük ama aydınlatması başarılı olan modellerimizden. Bu hem aşağıya doğru hem sağa sola doğru aydınlatma sağlıyor. Gene böyle etrafı güzel bir aydınlık veriyor.
Şöyle yeşil ışık var demiştim. Bunun ambere gün ışığı işte. Bunun ambere gün ışığı beyaz rengi var. Bunun da düğmesine sekiz saniye basılı tutuyorsunuz. Basılı tutunca kendi otomatik yanıyor. Bunlar tabi daha çok dekoratif amaçlı. Şöyle ortamı iyice yeşil yapıyor. Ağaç aydınlatma için gayet güzel bir model. Dekorasyonu sevenler için ideal bir model. Bir de şöyle bir kamp lambamız vardı. Bu da gerçekten çok parlak yanıyor. Şimdi göstereceğim. Bunun şöyle bir asma apartı var. İstediğiniz yere asabiliyorsunuz. Ortamı gerçekten gündüz gibi yaptı. Bir kısık modu daha var bunun. Böyle beş modu var. Sos modu var. Kampçılar için gayet güzel, ideal bir aydınlatma. Yani bunu da kamp yapanlara tavsiye ediyorum. Ürünlerimizin hepsini kendinalyap nokta com sitemizden bulabilirsiniz. Uygun fiyatlarla. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.